Bu da son derece hafif, lezzetli. Mesela ıspanaklı börekleri ben eskiden ıspanağı kavurarak yapardım.
Evet.
Fakat şimdi çiğden yapıyorum. Herkes daha çok beğeniyor.
Aa, çok enteresan.
Çiğden
Ölmüyor ıspanaklar. Daha diri mi duruyor?
daha lezzetli oluyor, daha güzel oluyor.
Ha. Ezilmiyor belki.
Ezilmiyor. Ispanak eğer kavrulursa biraz sulanıyor.
Evet.
O sulanmış hali de çok güzel olmuyor. Hamuru da yufkayı da çok ıslatıyor.
Hamuru da ıslatıyor. Doğru.
Dolayısıyla o ıslanma olmadan şahane bir börek haline geliyor.
Hmm.
Ispanağı güzelce yıkadık.
Tamam.
Onları ince ince doğradık. Soğanla birazcık tuz ilave ederek güzelce bunu ovacağım.
Hı hı.
Yani bir miktar aslında önceden öldürerek onun o diriliğini yitirerek hafif pişmiş kıvamı elde edeceğim. Yani kavrulan ıspanak nasıl küçülür?
Hı hı.
Bunda da ovarak birazcık küçülteceğim ama çok fazla da küçülmesine gerek yok zaten. Böreğin içinde o muhteşem olacak. Çok bu sosla beraber çok severek yaptığım son zamanlarda. Bir de pratik olması açısından, ekonomik olması açısından son derece harika bir börek.
Çok güzel.
Taze yufkanı, bunu yapıp difrize de atabilirsiniz.
O da harika. Bak hemen küçüldü ıspanakların tabii.
Yani tabii hemen hemen şöyle çok fazla su bırakırsa ıspanağınız, o suyunu biraz elinizde sıkıp alırsanız, gerçi birazcık o noktada vitamin kaybına uğruyor belki ama çok çok lezzetli ve güzel oluyor.
Hı hı.
Şimdi tuz ve karabiberle lezzetlendireceğim ama kimyon seversiniz ya da başka bir baharat seversiniz. Sevdiğiniz baharatlarla lezzetlendirmek tabii ki mümkün.
Müthiş.
Ben bakar mısın, karabiberi az ama kırmızı pul biberi bol.
Evet.
<laughs> Çok seviyorum kırmızı biberi. Şimdi yakın zamanda Antakya'dan teyzemin kızı gelecek.
Oh, Allah.
Aradı, ne istiyorsun dedi.
Pul biber getirsin bize lütfen.
Dedim ki evet, acı pul biber istiyorum.
Ah, harika.
Muhakkak burada da var her yerde ama onlar kendileri yapıyorlar. Tabii o başka bir lezzette oluyor.
Çok güzel. Onu istedin. Onlar senin lezzet aksesuarların elbette.
Evet, kesinlikle öyle.
Müthiş.
Şimdi bunu karıştırdım. Tabii her börekte olduğu gibi ben pazılı da yapsam, ıspanaklı da yapsam böreği bir miktar lor ya da bir miktar rendelenmiş beyaz peynir seviyorum içine.
Evet. Hı hı. Lor güzel olur içine diyorsun. Harika.
Şöyle onu da içine ilave ettim. Hatta kalabalık çana olduğumuz için hepsini koyayım.
Hı hı.
Şöyle bulaşıklarımı kenara alıyorum ve hemen yapmaya başlayacağım böreğimi. İç malzemem hazır. Ispanak, soğan, biraz baharat, tuz ve karabiber ve kırmızı pul biber. Lor peynirinle şöyle gayet güzel bir iç malzeme hazırladık.
Hı hı.
Mesela taze soğan varsa kuru soğan yerine taze soğan da çok yakışıyor içine.
Oo, çok güzel. Mis gibi de kokar.
Evet, mis gibi de kokuyor gerçekten.
Hı hı.
İç malzememiz hazır. Şimdi hemen yufkalarıma geçiyorum. Sos malzememi de şöyle bir çırpayım.
Oh. Yoğurt, zeytinyağı, 2 yumurta.
Biraz süt ilave ettim.
Hı.
İyice karıştırıyorum. Yumurtanın ne kadar tazeymiş, sarıları patlamıyor.
Ay evet, ne güzel.
Evet, çok güzel.
O mu demektir?
Evet, yani çabuk dağılıyorsa bayattır yumurta derler.
Hı.
Ama top top kalıp patlamıyorsa o da taze olduğu anlamına. Aslında onun altını birazcık açsak minik minik kavrulsa bir taraftan.
Tamam. Peki. Çikolatanın da birazcık daha erisin mi?
Şöyle önüme erisin, birazcık daha erisin. Onun ikisini şimdi yeterli ölçüde karıştıracağız.
Karıştıracağız. Tamam.
Şimdi yufkamı aldım. Sos malzemem burada. Yufkamı ikiye böleceğim. Bu şey görsel açıdan da yufka ile biliyorsun çeşit çeşit börekler yapıyoruz. Hepsi farklı, hepsi güzel oluyor.
Bir de konu sen olunca <laughs> en değişiğinden yapıyoruz. Kırma börek.
Ama bunu hani ben uğraşamam, yapamam diyen herkesin rahatlıkla yapabileceği son derece lezzetli bir börek.
3 yufka koydun üst üste Meltem abla.
Evet, 3 yufkayı şimdi ortadan ikiye böleceğim.
Tamam.
Hemen bir bıçak yardımıyla. Şöyle.
Ben tabii bunu çok merak ettiğim için bir an önce nasıl olacak acaba diye kara buğdaylara bakıyorum.
Değil <gasps> mi? Nasıl olacak? Şimdi bunu yapıp yağlı kağıt üzerine dökeceğim minik minik kaşıkla. Böyle şekilsiz bir şey oluyor. Çok da şekilli bir şey değil. Dökeceğim. Sonrasında birazcık buzdolabında beklediğinde bayağı böyle kalıp halde normalde satılan hazır çikolatalar gibi. Dediğim gibi kahvenin yanında, televizyonun karşısında, misafiriniz geldiğinde acayip lezzetli bir şey.
Ay çok güzel olacak.
Şimdi sos malzememi şöyle güzelce eşit miktarda yiyorum. Sos malzemem fazlaymış gibi gözüküyor ama fazla değil. Geri kalanını komple üzerine dökeceğim.
Oh, çok güzel.
Evet.
Ispanaklı, lorlu, pul biberli, soğanlı.
Soğanlı, evet.
Soğanı da bayağı bol koydum Meltem abla.
Evet, evet. Soğanı ben yakıştırıyorum. Yani herkesin sevdiği bir şey olmayabilir ama yakıştırıyorum. Şöyle, hani çok da inceliğine bakmadan şuradan şöyle ittire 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 ittire.
Ha.
Katlama börek dediğim bu işte. Kırma börek.
Aa, çok güzel.
Hemen şunu alabilirsem senden.
Tabii hemen buyurunuz.
Kabımı orada bırakmışım. Birazcık yağ gezdireyim.
Üstü açık mı böyle?
Evet evet, üstü açık pişecek böyle.
Aa, çok enteresan.
Şöyle.
Kırma böreğe buyurun.
Çok lezzetli ve çok hafif oluyor. Özellikle pazar kahvaltılarında filan çok fazla
Evet. Yani hafif olduğu kesin, baksana. Açık lahmacun gibi.
açık lahmacun gibi değil mi? Hemen şöyle alayım.
Ispanaklı çok güzel. Çabuk da pişer Meltem abla bu.
Tabii ki hemen pişiyor, hemen pişiyor.
Evet.
Şöyle aldım kenara, bir taraftan çikolatama bakıyorum.
Ay çok güzel.
Ha, fırını yakacaksın değil mi?
Evet, sana hazırladım hemen.
Önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 35 dakikada kıtır kıtır acayip lezzetli ve güzel bir börek olacak.
Üzerine de yumurta süreceğim dedin.
Üzerine de yumurta kırıp şöyle bir fırçayla gezdirebilirsiniz.
Ha.
O da gözüken yufka kısımlarını daha pembemsi yapıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla daha kızarmış yufka börek kıvamında çok güzel bir şey oluyor. Çok severek yaptığım ve kolay bulduğum böreklerden bir tanesi.
Hı hı.
Bazen basit şeyler çok lezzetli ve güzel olur ya. Bu börek de öyle. Hem çok basit hem gerçekten çok uğraşılmış börek kadar lezzetli. Hani elde açtığımız börekler kadar lezzetli.
Harika. Evet. Hı hı.
Hı. Bunu mu kaldırayım bir tane? Nereye koyayım? Ocağa doğru ittim. Peki.
Meltem abla seni kara